Merhaba kanalımızın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları sevilen Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizler için topladık değerli izleyicilerimiz. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.